Bayağı da konforlu gözüküyor.
Kafa gümüş oluyor bindiğimiz zaman.
TOGG'a binme fırsatımız oldu. Ee, Allah sebep olanlardan e, razı olsun. E, yapanların emeğine sağlık. Çok güzel kaliteli bir araba.
TOGG'a bindik. Çok muhteşem, mükemmel. Çok rahat geldik. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Gel, gel bakalım. Gel, anne gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel gel.
Dursunbey Kızılay Şube Başkanlığı ve Dursunbey Belediye Başkanlığı işbirliğiyle düzenlenen yerli ve milli aracımız TOGG'la kan bağışına bulunmak için gidiyorsunuz. Ne hissediyorsunuz?
Ülkemizin üretmiş olduğu yerli malı olan TOGG'la Kızılay Kan Merkezi'ne gitmek benim için ayrı bir gurur. Bu hizmeti sunan belediyemize, Dursunbey Belediye'mize ve kan merkezimize, Kızılay Kan Merkezimize çok teşekkür ederim.
İşlem prosedürleri soracak yarın.
Ama biz minimum performansla kullanmadığımız için dört yüz dört yüz elli gidiyor.
Şöyle koysam olur mu?